Uzun zamandır Minecraft videoları çekiyoruz ve sonunda Minecraft filminin fragmanı. Daha önce bu kanalda Minecraft filmi diye bazı videolar çektik ama onlar tabii ki resmi bir film değildi. Ama bu sefer resmi bir film fragmanı yayınlandı canlar. Heyecanlıyım. İlk defa sizinle beraber tepki vereceğim. O yüzden hadi şöyle bir geçelim. Evet, mavi bir portalla başladık. Bu tarafa doğru adım atın. Hadi bakalım. Abi dünya çok güzel gözüküyor. Hani texture pack artı shader kurmuşlar gibi. Aklıma nedense... <laughs> Oğlum bu ne alaka? <laughs> Harbi bu ne? Aklıma Jumanji filmi geldi nedense. Çok alakasız bir şekilde. Onlar da böyle bir oyunun içine girip oradan kurtulmaya çalışıyorlardı.
Anything you can dream about here, you can make.
Yani blokla. Ana düşmanlarım... Lan Creeper geliyor. Zombi demek ki Piglinler olacak. Klasik.
Who are you?
Steve mi?
I am Steve.
I am Iron Man repliği aklıma geldi nedense bir an.
Okay.
<laughs>
This guy is such a tool bag.
Tam alet çantası derken demek ki bayağı bir şey gösterecek hani onlarla tanıştığı an. Lama. Evet. Oo. <laughs> Lama'nın tepkisi çok iyi yalnız. Oğlum. Şimdi canlar bu fragmanı böyle kademe kademe durdurup durdurup biraz analiz etmeye çalışacağız. Hani görebildiğimiz neler? Şimdi bak mavi bir portalla geçtiler. Şimdi mavi portal aklıma gelince benim şey geliyor. Hani oyunun bir portalı değil bu. Bilgisayar ekranı olarak gösterebilirler bunu bize. Jumanji filmi demiştim size az önce. Jumanji filminde de bir oyunun içine giriyorlar. Doğru hatırlıyorsam. Bu arada buradaki Steve karakteri bu arada Kung Fu Panda'yı seslendiren kişi. Yani o da önemli bir detay. Adam zaten kaliteli bir adam. Ama yani Steve olarak ben böyle hayal etmemiştim. Neyse biz birazdan bakalım. Şimdi dur. Abi burada Mesa biyomu var. Bayağı ya güzel bir köy evet ama Minecraft'ın dışına çıkılmış. Yani onu peşi peşi söyleyeyim. Bu Minecraft değil. Çünkü Minecraft'taki yapılara yani şuradan görebilirsiniz bu bir Minecraft yapısı değil. Bu bir Minecraft yapısı değil. Hani Minecraft'ın dışına üstüne çıkılmış bir film olacak belli ki. %100 Minecraft'a bağımlı kalmayacaklar. Gerek inşası gerek biyomlar açısından. Hiç olmazsa böyle düşünebiliriz. Burada bir durdurayım. Şimdi Jason Momoa bu niye böyle giymiş ben onu çok merak ettim. <laughs> Jason Momoa'yı böyle hayal etmemiştim. Abi şurada cherry biyomlarımız var. Şunlar Minecraft'ta gelebilecek biyomlar bu arada. Şu gördüğünüz, siz göremiyorsunuz onu. Şöyle biraz sağa alayım. Siz öyle görün. Şunu yakın zamanda 1.22'de bazı biyomlar sızdı. Volcano biyomu falan diye. Ama sızma da değil, sonra o şey dendi. Bunu yapan Minecraft'ın Education sürümünde işte biyomları tanıtmak amaçlı yapmıştı diye. Yani şunlar sızıntıdan da çıktı. Yani bir deney gibi bir şey de onu geçelim şimdi. Bu olma ihtimali var. Bence bunlar olsa güzel olur Minecraft'ta. Onu geçelim. Şurada elma, bu çeri ağacı şey mi? Biliyorsunuz ya yer altına çıkan şu Ağaçlar var ya. Onun ağacını bilmiyorum. Burada bir tane bed plato var. Burada da var. Güzel. Yani şu an herhangi bir gözümüze batan bir şey yok. Tatlı. Şurada bir şey var. Balıkçı kısmı var. Jason Momoa abim bir garip. Ağaçlar çok güzel. Ağaçlar çok hoşuma gitti. Standart Minecraft ağaçları gibi böyle kare kare yapmamışlar. Minecraft'ın modlu hali gibi biraz da bu aslında. Evet. <laughs> Abi bu adam niye böyle garip duruyor? Ben çok merak ettim. Abi pembe koyunu da eklemeleri fazla iyi ya. Ama oğlum o dişler ne, insan dişi gibi ya. Neyse, pembe koyun da nadirdir. Bak burada gözüme bir şey battı. Elinde bir tesarak var. Ha, tesarak diyorum da bir kristal. Büyük ihtimalle şöyle de olabilir. Ana dünyada bunu buluyorlar ve bununla oyuna giriyorlar. Çünkü oyunun başında da biraz filmin başında mavi bir portalla geçiş yaptılar. Aklıma o geldi direkt. Mavi portal eşittir bu. Abi şurası çok güzel. Bak piglinlerin arbaletleri var. Bu mızrak abi. Minecraft'taki piglin mızrak yok. Onu geçelim zaten de. Bak mızrakları var. Ya bunlar oyuna eklenebilir şeyler, şu çok iyi. Bak tekrar kamerayı değiştireceğim. Abi Ghast'ın bir hava balonu gibi kullanılması acayip iyi. Yani cidden bu şaşırttı beni. Ghast'ı bir hava balonu gibi kullanmışlar. Çok tatlı yapmışlar onu. Geçelim. Abi şurası benim favorilerimden biri olabilir ya. Al bunu arka plan fotoğrafını yap. Çok güzel bir görsel. Kurtuluyor arkada aylar maylar. Çok güzel abi. Hoşuma gitti zaten. Burada bak dediğim gibi Minecraft'ın dışına çıkmışlar demiştim. Şurada görüyorsunuz. Bir defa chandelier var. Türkçesini unuttum. Hatta çok azıcık daha geri alayım. Bak. Abi şurada ne bu? Hide enerji. Reklam mı bu? Ya o enerji yiyeceği gibi de. Şimdi bak şurada kaskları koydukları bir şey var. Minecraft'ta yok zaten, bunu hepiniz biliyorsunuz. Onun dışında ne var? Burada TNT. Şurada Ender gözü dikkatimi çekti. Burada painting tablosu var. Kitaplar var. Karpuz var. Yani güzel. Hatta bu sahnede olacak şeyi de söyleyeyim mi size? Çünkü şu dikkatimi çekti. Minecraft'ta böyle bir craft yok. Ve bunun bir amacı yok. Hani şunu gördüğün zaman bunu niye yaparsın? Şöyle tut ama iki elini tutsan daha mantıklı. Ortadaki zincir çok alakasız. Bunun sebebi büyük ihtimalle Steve bunlara bu dünyadaki işleyişi anlatacak. Diyecek ki bak burada bunları üretebilirsin. Öğretecek. Tabi bunlar da bilmediği için saçma sapan şeyler craft edecek. Bu da büyük ihtimalle o örneklerden bir tanesi. Çok alakasız bir şey çünkü bu. Hatta elinde çekiç var. Minecraft çekiçle de yapmıyorsun da craft'ı. Burası çok iyi. Bak burada bir şeyden kaçıyorlar bak. Bak burada bir şeyden kaçıyorlar abi. Dur bir geri gelebilir miyim ha? Burada kaçış sahnesi var. Önde Steve var. O dikkatimi çekti. Yani Steve'le beraber kaçıyorlar. Büyük ihtimalle buraya bir baskın oluyor anlık olarak. Burada da Minecraft'ın köyünü görüyorsunuz. Belki bunu Steve yapmıştır bu binayı, bilmiyorum. Bak şurada köyler var bak. Köyleri göstermediler. Bu standart Minecraft olayı zaten. Hani bir blok kırarsın böyle küçük gelişir.
Hah, burası çok güzel. Steve'in lava chicken, hani lav tavukları, patlayan domuzlar. Aklıma şey geldi. Ya Steve bu dünyada artık çok iyi. Hani artık buranın komutlarına kadar biliyor. Burada komut testleri yapıyor. Çünkü patlayan domuz aklıma komut getiriyor. Ya da otomatik farmlar. Yani filmde bu otomatik farmlara el atarlarsa çok güzel olur. Yani bir redstone sistemiyle otomatik bir sistem görmüş olmak isterim yani dürüst olmak gerekirse. Onun dışında önde bir zombi piglin brütümüz var. Şey zombi piglin değil, piglin brütümüz var. Arkada onu takip eden piglin ordusu var. Elindeki altın kılıç çok altına benzetemedim ama altın kılıç. Abi Creeper. Creeper çok iyi. Hemen biraz daha ilerletelim. Creeper bak burada şurada bir Enderman var abi. Hatta Enderman de tamam da elinde birisinin bir asa var. Siz onu görüyor musunuz bilmiyorum. Birisinde bir asa var. Burası şey olabilir. Bastion olabilir. Nether'daki. Ben Bastion'a gidiyorlar. Bak hatta bunlar şaşırıyor bak. Kim bu, nereden geldi gibisinden. Büyük ihtimal Nether'a portal açacaklar ve direkt buraya gelecekler. Şu ya filme özel bir karakter ya da Enderman. İkisinden birisi. Heh, bu giriş anı çok iyi zaten.
Who are you?
Ben Steve.
I'm Steve.
Geç abi burayı. Evet. <laughs> Bak bu sefer büyük ihtimalle bunlar arasında bir kavga çıkacak. Jason abi diyecek ki ver o Tesseract'ı bana. Hani o kristali ver, sen bunu salak salak kullanıyorsun. Bana ver diyecek. Ya da ben de güvende olsun diyecek.
Okay.
<laughs> Burası da artık filmin fragman kısmı. Son kısma da bir bakalım. Belki konuşabileceğimiz, değinebileceğimiz bir şey vardır. Bakayım bak burada direkt durduracağım. Burası bir Minecraft köyü zaten. Hatta bak varillerine kadar yapmışlar bak. Minecraft'ın köyünde geldiğinde varilleri olur, saman balyaları, çitleri olur. Çok tatlı yapmışlar bu detayı ya. Lamayı da <laughs> Lamayı biraz salakça yapmışlar ama. Lama zaten çok da zeki bir hayvan değil Minecraft onun için. Bir şey diyemiyorum. Bu ok değil mi? Ok bu. Mızrak değil bu değil mi? Ok bu. Tamam güzel. 4 Nisan'da canlar. 4 Nisan'da Minecraft filmi çıkacak 2025'te. Evet, filmin fragmanını bir izledik. Bu sefer kesin film. Yani şimdi bir düşüncemi söyleyeyim mi? Live action yapmışlar ama ben bunun full animasyon olmasını tercih ederdim. Daha doğrusu grafikler bir garibime gitti. O animasyonların tarzı bir garibime gitti. Bir garip yapmışlar yani benim bilmiyorum karakter seçiminde de biraz şüphelerim var. Yani bak adam çok iyi oyuncu Steve oynayan. Ona hiçbir şey diyemem. Ama Steve deyince benim aklımda hani ne bileyim var tipini biraz daha. Mesela sakallar beyaz. Steve'in sakalı kahverengidir mesela. Hani biraz karaktere benzetseler. Ya benziyor bu. Tartışılır. Güzel mi? Bakacağız yani ben bunun daha güzel bir film olmasını beklerdim. Hiç olmaz. Bu daha teaser zaten. Trailer bile değil. Bu daha teaser. Hani bakın biz size böyle ucundan minicik bir gösteriyoruz. Daha trailer'ı göstermiyoruz fragmanını diye.
Yani daha iyisi olabilir miydi? Belki ama elimizdeki şey de bu. Ya benim içime çok sindi de diyemem ama güzel bir fragman izledik hiç olmazsa. Güldük mü güldük. Jason abimin o tarzını çok merak ettim. Acaba 80'lerde 90'larda mı? 80'ler tarzına biraz böyle olur ya püsküllü müsküllü kıyafetler. Onlara biraz benzettim ama Minecraft'ın çıkış tarihi de o zamana denk gelmiyor. Hani <laughs> o yönden biraz garip. Filmde zaten onun o tarzları ve oluşacak şeylerin sebebini görürüz. Ben çok eğlendim. Yani umarım siz de eğlenmişsinizdir fragmanı izlerken. O zaman canlar bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.